Yunusemre Belediye Başkanı Semih Balaban, Nisan ayı basın toplantısında yaptığı çalışmaları kamuoyu ile paylaştı. Başkanlık makamında düzenlenen toplantıya başkan yardımcıları da katıldı.
Şimdi barınak meselesine gelince yapılan açıklamaları okudukça bu kadar da yüzsüzlük olmaz diyorum. Çünkü %90 seviyesine gelen tek şey hak edişler üzerinden yapılan harcamalardır. Aynı kontrolün yaptığı iki farklı dosyadan bahsediyoruz. Aslında her şeyi açık açık görüyoruz. Yani kağıt üstünde %92 bitmiş ama gerçekte böyle bir şey yok ve bitmeden o hak edişler ödenmiş. İşte barınağın ondan sonra halleri, bunları da sizlerle yine paylaşırız. Bizden işte %90 bitmiş barınak arkadaşlar. Bak %90 bitmiş barınak. Böyle mi olur %90 bitmiş barınak? Bakın yine %90 bitmiş barınak yani. Hepsi belgeleriyle işte burada arkadaşlar. Hiçbir şekilde biz burayı devraldığımızda barınağın anca %50'si tamamlanmıştı. Anca %50'si. Hep diyorlar ki işte Yunus Emre Belediyesi maaşları ödeyemedi, etmedi diye yalan söylüyorlar. Maaşları da sizin bütün engellemelerine rağmen son kuruşuna kadar ödüyoruz ve ödemeye de devam edeceğiz. Düşünün, bir cumhurbaşkanı diyor ki belediyeleri silkeleyin. Orada silkelenen belediyeler değil, orada silkelenen işçiler, memurlar, orada silkelenen halkın kendisidir arkadaşlar. Ve 1 milyar 400 milyon borçla devraldık bunu. Borç edebiyatı yapmıyoruz ama gerçekleri bir kez daha burada sizlerle paylaşmak istiyorum. 16 tane ilçe belediyesinin toplam borcunu yazın, alt alta toplayın, bir Yunus Emre Belediyesi etmiyor. 1 milyar 400 milyon borcu döndürüyoruz arkadaşlar. Ve bunca imkansızlıklara rağmen borçta da gerek Ali abinin gerek Haydar'ın büyük katkılarıyla 200 milyon da borcu ödemeyi başardık bir yılda. Ve biz şunu sormak istiyoruz. 1 milyar 400 milyon borcu CHP'li belediye mi yaptı? Biz bu belediyeyi CHP'li bir belediyeden mi devraldık? Nasıl bir aymazlık bu? Nasıl bir yüzsüzlük bu? Bizi eleştiren insanlar önce 1 milyar 400 milyon borcu nasıl, ne şekilde yapmışlar? Bunların çıksınlar hesabını versinler. Biz biliyoruz ama hepsini. Ve yine korkmadan söylüyorum.
1000 tane tapu satılmış 10 yılda. 1000 tane tapu. Yasin Alat ölmedi, yaşıyor. Üçpınar'ın efsane belediye başkanı. Üçpınar'da diyor başkanım diyor 1000 dönüm yer satıldı diyor. Bugün orada 1 milyona bir dönümünü alamazsınız arkadaşlar. Ve Ali abi ekspertiz raporları hazırlattı. O 1000 tapunun bugünkü değeri 7,5-8 milyar lira. Yine Ali abi ekspertiz raporu hazırlattı. Burada yapılan belediye binası, karşıdaki gençlik merkezi, Millet Çarşısı, o Bozköy'deki yapılan İrfan Meclisi, o yerlerin toplam maliyeti, ekspertiz değeri 3,5-4 milyar. Bu 3,5-4 milyar nereye gitti? Verin onun hesabını. Hadi hodri meydan. 7,5-8 milyarlık mal satmışsınız. Yaptığınız harcamaların ekspertiz değeri 3,5-4 milyar. 3,5-4 milyar nereye gitti? Verin hesabını arkadaşlar. Biz yapmadık. Ben zaten bu şekilde olsaydı kalkıp halkın karşısına çıkamazdım. Manisa'yı terk ederdim arkadaşlar.